Bugün burada vergi mahkemelerinin önünde daha önce hükümetin açıkladığı seçimden sonra zam sağanağının içerisinde bulunan motorlu taşıtlar vergisinin geriye doğru işletilmesi, yani verdiğimiz verginin bir daha tahakkuk etmesi ve milletten bir daha vergi alınmasıyla ilgili verilen kararın iptali için vergi mahkemesine burada dilekçemizi sunmak istiyoruz. Hem Milli Yol Partisi olarak hem bireysel olarak. Çünkü konuştuğumuz hukukçular dediler ki iç mevzuat bittikten sonra Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapabiliriz. Dolayısıyla içerideki bütün hukuk kuruluşlarıyla ilgili mevzuat bittikten sonra eğer hala iptal edilmez ise Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapacağımızın da bilinmesi lazım. Saygıdeğer basın mensupları, Yüce Türk milleti, gerçekten hayretler içerisindeyiz. Neden hayretler içerisindeyiz? 21 yıllık iktidar o kadar acemi, o kadar tuhaf hareketlerde bulunmaktadır ki sanki bir dönem önce başka bir hükümet iş başındaymış, yeni bir hükümet kurulmuş ve dolayısıyla da yeni kurulan hükümet geçmişte büyük bir enkaz devralmış. Bu büyük bir yükün altında Türkiye inim inlerken yeni hükümet kurulmuş ve dolayısıyla eski yapılan bütün icraatların sorumlusu, sahibi kendileri değilmiş gibi davranmaktalar. Gerçekten üzülerek söylemeliyim ki 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti tarihinin dörtte birinden fazla bir hükümet etmişler. Yani 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'nde 22 yıldır mevcut hükümet var. Ve garip olan bir şey daha söylüyorum. Bu hükümet ettikleri süreçte hiçbir zaman geçmişte kararladıkları koalisyon dönemi yaşanmamış. Tek başına iktidarsınız. Tek başına ülke yönetmişsiniz. Tek başına kadir olmuşsunuz, muktedir olmuşsunuz. Hal böyleyken döne dolaşa, döne dolaşa zamdan başka yol bulamamış olmanızı hayretle ve acıyla, esefle izliyoruz. Koskoca 22 yıl ülkeyi yönetiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nin neredeyse 4'te 1 zaman diliminde ülke yönetimine hakim oluyorsunuz. Hal böyleyken hiçbir çıkış yolu bulamadığınızda, hiçbir derde derman bulamadığınızda zamlarla, hayatı pahalı kılarak, vergileri katlayarak neyin çaresini olacağız? Ve garip olan bir şey daha söylüyorum değerli kardeşlerim. Hiçbir hukuk literatüründe, evrensel hukukta, yerel hukukta hiçbir ceza veya vergi geriye doğru işletilmez.
Geriye doğru işletilen ve bizden istenen motorlu taşıt vergisi sadece ve sadece örnek Türkiye'de var. Hiçbir ülkede yok. Hiçbir ülkede böyle bir örneklik yok. Böyle bir uygulama yok. Hal böyleyken hükümetin sanki hiçbir şey olmamış gibi zamlara devam etmesi, hayatı yaşanmaz kılmasını anlamak mümkün ama güç. Gerçekten insan gerçekten üzülüyor. Değerli kardeşlerim, daha önce herhangi bir memur, herhangi bir çalışan iki maaş eve girdiğinde insanlar doğal olarak kendilerine bir ev, bir araba almayı hayal ederlerdi. Şu anda bırakın ev almayı, ev kiralamayı bile hayal edemeyecek hale geldik. Acı. Gerçekten acı. Gerçekten hepimizin kara kara düşünmesi gerekir. Yani normal şu anda hiç kimse normal bir maaşla, yani memur, işçi veya esnaf mevcut geliriyle bir ev veya araba alma şansına sahip değil. Neden değil? Çünkü aldığı ortalama bir 20 bin liralık maaşla herhalde 2 milyon, 3 milyon, yani Sincan'da, Ankara'nın Sincan'ında evler 1,5-2 milyon. Siz tutuyorsunuz kira artışını 125'te, %25'te güya sınırlamaya çalışıyorsunuz. Ya öbür tarafta zam üzerine zam yapıyorsun. Demir zamlanıyor, çimento zamlanıyor, pencereler zamlanıyor, kapılar zamlanıyor, hayat zamlanıyor. Şu anda pazartesiden itibaren Ankara'da normal öğrencinin, dar gelirlinin, sabah işe giden memurun ve işçinin bindiği dolmuşun parası kaç lira biliyor musunuz? Kaç lira olacak? 20 lira. 15 lira Egon'un, yani Ankara'daki büyük şehrin kullandığı otobüslerin binişi 15 lira, dolmuş ve özel halk otobüsleri 20 lira. Yani normal bir vatandaş herhalde 1000 liranın üzerinde bir para ödeyerek sadece ve sadece bir yerden bir yere gitmeyi sağlayacak ayda. Ekmek ayrı, şeker ayrı, tuz ayrı, yağ ayrı ve temel gıdalar hariç nasıl yaşayacak bu insanlar? Değerli kardeşlerim, gerçekten Türkiye gittikçe zorlaşan, hayatın daraldığı bir alana dönüştü. Yani ne işveren, ne işçi, ne memur, ne çiftçi geleceğini görememektedir. Siz düşünün. Yani denizin üzerindeki Lüks yatın kullandığı mazotla çiftçinin kullandığı mazot aynı, 33 lira. Bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir kafa? Bu nasıl bir anlayış? Yani çiftçiye sen niye mahsulü ekmiyorsun diyorlar. Çiftçiye ektiğin mahsulü niye fazla veriyorsun veya niye fazla satıyorsun? Niye yüksek rakamlara satıyorsun diyor. Şu anda ürettiğimiz her şeyin en çok girdisi ne biliyor musunuz? Ulaşım. Yani mazot, yani enerji. Enerji bu şekilde yükseldiği müddetçe Türkiye üretim yapamaz hale gelecek. Çiftçi tarlasını ekemeyecek, ektiğini de satamayacak, tarlasına bırakmak zorunda kalacak. Çiftçi bile kara kara ekeyim mi, ekmeyeyim mi? Ekersem ne olur, ekmezsem ne olur? Kazanır mıyım, kazanamaz mıyım? Telaşına düşmüş ve büyük bir kafa karışıklığı içerisinde. Değerli kardeşlerim, hiçbir yerde hemen bir günde, bir gecede vergiler zamlanmaz. %100'e varan, %70'e varan, %30'a varan vergi zamlarıyla Türkiye yönetilemez. Ya ben anlamakta güçlük çekiyorum. Sizin başka hiç aklınız çalışmıyor mu? Size başından beri söyledik. Eğer üretimi çoğaltmak istiyorsanız öncelikle mülakatı kaldırın dedik mi demedik mi? Liyakatı getirin dedik mi demedik mi? Yandaşı getirmeyin, işi bileni getirin dedik mi demedik mi? Hani mülakat kalkacaktı? Nerede bu mülakatı kalkan? Hani gördünüz mü kalktığını? Mülakat nerede? Hiç kimse ses etmiyor. Niye mülakatı kaldırmıyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanı? Millete söz vermedin mi? Hani 2023'te Türkiye bambaşka bir ülke olacaktı. Hedef 2023, hedef 2023, hedef 2023 dediniz. Aha geldik 2023'e. Ne var? Zam var. Ne var? Hayat pahalılığı var. Ne var? Adaletsizlik var. Ne var? Vurdum duymazlık var. Ne var? Öngörüsüzlük var. Millet bir gün sonrasını hayal edemiyor. Senin 2023 dediğin bu mu? Yazık yani. Gerçekten yazık. Üzülerek bu uygulamalara, bu anlayışlara itiraz ediyoruz ve bir daha bu ülkenin bu sarmala girmemesi için akıl alan yöneticilere ve bilenlere danışan anlayışlara ihtiyaç var. Şu anda hükümetimiz ne yazık ki üzülerek ifade ediyorum, ne yazık ki üzülerek ifade ediyorum ki yani bilmediğini bilmemek gibi bir düşüncenin içerisinde de değil. Her şeyi bilen bir cumhurbaşkanımız var. Her şeye muktedir bir cumhurbaşkanımız ve yönetim var. Ama hiçbir şeyde ortada bir şey yok. Şu anda enflasyonu yani güya kendilerine göre bir 5-6 ay sonra yıl sonlarına doğru tek haneye indirmeyi planlıyorlardı. Şu anda kendi ifadeleriyle enflasyon %45, muhtemelen Temmuz ayında gelecek enflasyon rakamları Yani yapılan zamlar, vergiler artışı, dolardaki yükseliş ve bunu büyük bir yukarıya doğru itecek ve muhtemelen kendi ifadelerine göre %70-80 olacak ama piyasadaki ölçülebilir enflasyon rakamı %100'ün üzerinde. Ya ben masa başında gerçekleri saptırmak, gerçekleri farklılaştırmak bu ülkeye ne kazandırır? Milletinden hakikatleri, gerçekleri saklayan yöneticilerden ne çıkar arkadaşlar? Milletinden gerçekleri, hakikatleri, olup biteni saklamak neyin nesi? Hayırdır ya? Neden? Sebep ne? Gabar'dan fışkıran petrole ne oldu? Karadeniz'den fışkıran doğalgaza ne oldu? Yalan üzerine milleti kandırmanın kime ne faydası var? Bu tamam, kandık diyelim. Hep beraber kandık. Ne oldu? Mutlu mu olduk? Huzurlu mu olduk? Çıkış yolu mu bulduk? Biraz daha kötüleştik. Biraz daha duvara çarpıldık ve sersemledik. Şu an Türkiye büyük bir sersemlemenin sonuçlarını yaşıyor. Ve olup bitenin ceremesini ne yazık ki kendileri ödemiyor. Kendilerinin bir eli yağda, bir eli balda. Hiç yani büyük bir harcama israf var. İsrafı önleyici hiçbir tedbir var mı? Yok. İsrafı önleyici hiçbir tedbir yok ya. Garip olan o. Arkadaşlar yani kamunun harcadıklarını kısıtlayın ya, kısıtlayın. Yok. Milletin boğazına el atıyorlar. Cebine el atıyorlar. Milletin hayatını çekilmez kılıyorlar. Önce harcadıklarınızı kısın. Saltanata son verin bu harcamalara, saltanatlara bir son verin. Değerli kardeşlerim, milleti vergiyle kimsenin ezmesine ve milletle alay edilmesine gerek yoktur. Bu kafalardan milletin ayrılması ve milletin bu konulardan uzak tutulması, Türkiye yönetenlerin de aklını başına alması gerekir. Ya 2016'dan beri biz diyor vergiye zam yapmadık. Halbuki aklın yolu şu. Mal pahalanır, hizmet pahalanır. Sizin aldığınız vergi de pahalı bir şekilde, paralel bir şekilde yukarı doğru çıkar. Dolayısıyla dolaylı zaten zam yapmış oluyorsunuz, vergi yükseltmiş oluyorsunuz. Ya bir anda %40'lara, 50'lere, 100'lere varan vergi artışı neyin nesi? İki, ya dünya literatüründe, hukuk literatüründe geçmişe dönük millete ceza vermek neyin nesi? Ya neyin nesi? Bir sefer verdik mi motorlu taşıtlar vergisini? Bir daha ver. Yarın diyecekler yetmedi, bir daha ver. Niye? Delik var aşağıda. Yiyorlar, içiyorlar. Yiyorlar, içiyorlar. Yeter, yeter. Yeter. Ülke bu kafayla yönetilemez değerli arkadaşlar. Evet Yüce Türk milleti. Biz burada arkadaşlarımızla birlikte Motorlu taşıtlar vergisinin iptali, en azından yürütmesinin durdurulması anlamında dilekçemizi vergi mahkemesine tevdi edeceğiz. Eğer buradan sonuç alamaz isek, buradan bir sonuç çıkmaz ise iç hukuk yolları tükendiğinden ötürü anayasanın ilgili maddesi gereğince Anayasa Mahkemesi'ne başvuruda bulunacağız. Bugün burada bu motorlu taşıtlar vergisinin iptali için ve ortadan kaldırılması anlamında vergi mahkemelerine dilekçemizi sunuyoruz. Bütün vatandaşlarımıza, arabası olan, taşıtı olan bütün vatandaşlarımıza ve kardeşlerimize burada çağrıda bulunuyorum. Lütfen bizim yaptığımızı yapın. Bizim Milli Yol Partisi burada bir öncülük yapıyor. Birey olarak bulunduğunuz yerdeki vergi mahkemelerine başvurun, idare mahkemelerine başvurun. İç hukuk yolları tükendiğinde hep beraber milletimizle birlikte Anayasa Mahkemesi'ne gidip orada da hakkımızı arayacağız. Yine burada Türk milletine ve kamuoyuna bir gerçeği, gelecekle ilgili bir planımızı sunmak ve paylaşmak istiyorum. Muhtemeldir ki önümüzdeki hafta pazartesi veya sonraki bir günde, beraber kararlaştırdığımız günde kamuoyuyla paylaşılmak üzere hayat pahalılığını protesto etmek, zamlara dur demek, artık yeter demek için meydanlara, şehir meydanlarına Milli Yol Partisi inecek ve hukuk içerisinde kalarak hiçbir teşvişe mahal vermeden sessiz, naif protestolarda bulunacağız. Protestoların şeklini inşallah o gün göreceksiniz. Biz ses veriyoruz Türk milletine, ses veriyoruz ezginlere, ses veriyoruz hakkı yenenlere, yetimlere, dar gelirliye, işçiye, memura, çiftçiye. Artık yeter. Efendilerin saltanatı, efendilerin dayatmasına hayır. Birileri keyfine göre yaşayacak, ceremesini millet çekmeyecek. Böyle geldi, böyle gitmeyecek. Bu düşüncelerle hepinize saygılar sunuyorum. Avukatımız, il başkanımızla beraber dilekçemizi içeriye vermek üzere sizden ayrılıyoruz. Allah milletimizi korusun, Allah vatanı korusun, Allah geleceğimizi güzel kılsın. Teşekkür ediyorum.